Bak içeri girmiş la adam. Aa!
Tekrar yedi yedi yedi. Hadi bakalım.
Hadi bir altı ver lan. Bir altı görsün lan elinde şu kız. Mezar atıyor bir de üzerine.
Ya bak sinirleniyorum ama böyle olunca. Ya dur bir.
Bu bir dur.
Hadi bir daha deneyelim mi?
Yeneceğiz zaten, gel. Bir de şurada şöyle bir durum var. U'ya bas. Solda dokuz, sekiz yüz ya.
sekiz yüz.
O her öldüğümüzde elli gidiyor.
Aynen.
Sıfır olunca bizi atacak buradan.
Aa.
Hı hı.
Bekle. Düşme.
Ahmet bak düşme ha.
Deneyelim mi şuna bir gel. Ben çok aşırı merak ettim kesebileceğiz mi? Bunu biraz zor keseriz. Çok aşırı çok yüksek vurmaz.
Niye hep bana vuruyor?
Bana buraya aşkım. Tamam bak iki nasıl kesti, kesebiliyoruz. Devam et. Aferin. Çok iyi. Şuna Malis at.
Buna mı? Dibimdekine mi?
Hı hı. Canına dikkat et. Mastodon'la farmlayabiliriz aslında. Ne yapacağız biliyor musun? Bunları kestik ki tık geleceğiz Mastodon'a. Boş durmayacağız. üç tane üç tanedir deyip buradan keseceğiz. Yalnız burada karuslar olabiliyor. Dikkatli ol. Çok hızlı alıştın ha. Süper gel. Şimdi dön buradaki şeyleri keseceğiz. Anladın mı mantığı? Güzergahımız bu.
Anladın mı?
Gel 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 gel. Hızlı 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 hızlı.
Ne oldu? Ben niye öldüm?
Oo. Aşkım asas gelmiş.
Aa.
Asas gelmiş. Tamam atıyorum. Lan!
Ne bu? Anlatayım diyecek.
Şimdi başka yere gideceğiz aşkım. Gel. Bu sefer diğer taraftan düşeceğiz. Buranın gidişini öğretiyorum sana bak. Aa!
Ne?
Bak o. Bak. İçeri girmiş la adam. Aa! Adam taşın içinden sıkıyor burada. Ölüsü yirmi üç santim. Yani Nick'i böyle olan bir insanın zeka seviyesi ne kadar yüksek olabilir ki zaten?
Aa.
Oğlum kaçıncı yüzyıldayız? Adam şurada taşın içinde milleti kesiyor ya.
Gitmesek mi?
Öldü embesil gel. Aşkım ağaçlar buradaki yetmiş level için müthiş farm slotu. Aynen onlardan kes sen de arada. Çok iyi. Aynen o yetişmeden çal ondan. Şurada buff'ları da at. La adam girmiş içeri. Kaç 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 kaç. Karuslar çökmüş buraya. Kimse yok mu bir tane delikanlı human ya? Bizim Mastodon'a çökmüşler, eviyle çökmüşler. Buradaki yeşilleri sen dön. Bu yan taraftakileri de ben döneyim, tamam mı? Ben loop'unu atacağım. S V'm biterse S V'ni atacağım. Zaten onları yavaş yavaş öğrenirsin nerede çıktığını. Kitabın basılı değil. O yüzden vuramıyorsun. Artık bana şunu söyletme.
Söyleme.
E bas o zaman dönemiyorsun slotu.
Ya basıyorum.
Çalacağım senin.
Çalma.
Bak hepsini alıyorum. Oh izle.
Elimden geleni yapıyorum.
Daha iyisini yapacaksın. Öyle bir bahane yok. Burada aşkım seksen levele falan tem atmaz. Kasamazlar. seksen leveller genelde buraya şey için gelir. Böyle bizim gibi ezik farmerları darlamaya. Mavi şeyi düştü mü hiç sana acaba?
Düştü.
Heh, ondan işte amacın ondan kasmak olacak orada. Sen ondan kasacaksın.
Yani yanlış görmediysem düştü. Düştü ya.
Tamam aşkım düşmüşse düşmüş. Bak hava o atmaya başladı. İki tane düştü bile. Bana undi atsana. Ağzıma gelmene gerek yok onun için. Ta town'dan bile atabiliyorsun.
Hundi. Hundi neydi be?
Undi ne undying skill senin. Biraz hızlı dönelim. Çünkü J R bitince buraya gelmeye başlarlar bunlar. Nasıl yapayım?
Gelecekler diye korkuyorum ama.
Gelecekler, gelirlerse ölürüz, bir şey olmaz.
Abi geldiler abi.
Dediğinden düşmüyor.
Harbiden hiç düşmemesi çok garip ya. Aa düştü.
Sana mı?
Sana dediğinden düş.
Bana mı?
E, görmedin mi ekranına geldi?
Görmedim.
Ben sağ alttan gördüm. Dediğinden düşmüyor dediğin gibi düştü.
Seni kim kesti?
Aa!
Ulan görebilseydim korurdum seni.
First kill.
Allah'ın belası. Kestim aşkım, öcünü aldım.
Teşekkür ederim.
Önce gel aşkım. Üzerine düşen çöpleri bir sat. Üzerine düşen çöpleri bir satalım. yedi yüz K buradan geldi.
Best Hacker.
üç yüz K da buradan. Bir M çöplerden geldi. Tamam aşkım, sen de birikenleri bana ver. dörde üç. İyi, fena değil. Totalde aa sekizer tane kasmışız. sekiz atak, sekiz enchant. Bir saatte çok az ya. Düşürmüşler yani. Bayağı düşürmüşler oranını. Çünkü yine iyi döndük. Bayağı darlandık ama. üç yüz yirmi K mı? üç yüz yirmi K bu. yüz otuz K. üç yüz yirmi çarpı sekiz, üç yüz desen iki nokta dört M, yüz otuz. Bu da bir M falan yapar. üç nokta dört M kasmışız. Çöplerden gelen nakitler hariç. Aşkım e, gel geri dön. Bu adama gel.
Döndüm. Lag var.
Danger from Masters görevini al, kabul et. Hızlı. Canı azalanlara can vereceksin. Canı bitenlere can at.
Tamam ya.
Heh, tamam, biri öldü. Hadi bakayım. Kavga dövüş zor bela yaptık yetmiş quest'imizi. Aşkım gel göreve. Tamam, şimdi bir şey seçme sakın.
Ver, veriyorum. Vermiyorum ya.
Sakın sakın. Bak şimdi. Bu yanarsa artı basarken bitti. Bir daha bu görevi, bu silah çöp. Bir daha bulamıyorsun.
Ya.
Aynen. Bir de bak özelliklerine bak. Çok iyi. Mesela Dex bonus veriyor, can bonusu veriyor, res veriyor. Sen bu Handed Sword'a tıkla. Yes de. Hadi bakayım. Hayırlı olsun. Şöyle yapalım. Bence ben F S alayım, yani Dagger'ı alayım.
Hı.
Basalım artı altı yediye falan geçerse Asas'tan devam edeyim. Biz de F S'mizi aldık. Şimdi gidelim bunlara artı basalım. Ben şu üstümüzdeki itemleri bir şey atayım. Buy pazarları aşkımız. Biraz paramız artsın. sekize. Tamam. Satalım. üç M buradan geldi. Bir tane de buradan satalım. sekiz K da buradan geldi. on sekiz M bende var. beş tane alayım. Ben amile aldım. Gidiyorum. Sana da yapacağım aynısını. Bekle. Şimdi aşkım önce besi basacağız. Sarı olanı.
Tamam.
Tamam mı? Onu koy.
Hı hı.
Confirm'de gönder. Zaten bir olacak. Artı bir garanti. Tamam. Tamam. Şimdi boost'la devam et. üçe kadar bas.
Üçe kadar kesin oluyordu zaten.
Hı hı. Aynen. iki oldu. Tamam. üç oldu. Ben şöyle şurada bir dörde atıyorum. Bakalım. Tamam, geçti. Sen at bakalım dörde. iki değil mi la o?
Hadi. Bakalım.
Geçti.
Güzel. Tamam. Sıra bende. Basıyorum. Burada basacağım. Hiç preview falan gerek yok. Yolladım. Hadi oğlum ver. Geldi beş.
Wow.
Benim beş oldu. Geldik sana. Yolla. Yolla.
Şimdi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım yedi yedi yedi.
yedi yedi değil. beş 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 diyecektin. Ya geçti.
Yes. <laughs>
Geçti. Hadi hadi. Tekten yolladım. Gel lan. Hadi bir tane. Ah be. Yaktım aşkım ben.
Olsun, sağlık olsun.
Aynen. Yapacak bir şey yok. Hadi inşallah seninki geçer.
Ben de.
Aa zaten senin ekran kalmış.
Olsun, yanmıştı.
Aşkım insanlara gösteremeyeceğim. Olsun yanmıştı diyorsun da yani.
Ne diyeyim şu an? Olabilir.
Malsın falan de daha akıllıca yani.
Tam bende sıra.
Neyse tamam yandı zaten. Gel aşkım tamam seni görelim.
Tekrar yedi yedi yedi. Hadi bakalım.
Hadi bir altı ver lan. Bir altı görsün lan elinde şu kız.
Ya.
Tüh. Sağlık olsun yapacak bir şey yok. İkisini de altıya yaktık la.
Evet.
Neyse devam edelim aşkım. Elimizde silahımız var zaten. Bak şimdi aşive gireceğiz tamam mı? Şimdi bazı achievement'lar sana ödül olarak Monster Stone veriyor. Şimdi ikimizin üzerinde iki tane var.
Vardı.
Achievement'tan da bazı Monster Stone'lar alacağız. Arena var ya V S attığımız.
Hı hı.
Orada on kişi öldür görevi var. O da Monster Stone veriyor. Sıra sıra birbirimizi on kere kesebiliriz.
<laughs> Tamam.
Ciddi söylüyorum. Onu da yapalım mı?
Yapalım.
Gel arenaya. Seni biraz tokatlayayım. Kendine buff at istiyorsan. Tokat manyağı olacaksın çünkü.
Sana hiçbir şey atmayacağım.
Malis atmayacak mı bana?
Yani Malisa buff falan atmayacağım.
Ha buff atmayacaksın öyle mi? Ya.
Hayır.
Gel de kes beni hadi çok. Merakla bekliyorum beni nasıl keseceğim.
Bekle. Malis'im geldi mi?
Bak ya bana malis atıyor ya. Aldım kürümü, ne yapacaksın şimdi? Aa kit yedi karımız. Bam güm pat çat.
Ya dur bir.
Bu bir. Dur sen dur bir diyor. Kalk gel hızlı hızlı.
Kalk gel.
Bu bir.
<laughs> Seni hiç sevmiyorum.
<laughs> Aşkım o kadar buff manyak mısın, <laughs> ne yapıyorsun?
<laughs> Savaşa hazırlanıyorum.
Tamam, V- o zaman V S atacağız gel.
Dur. Ne demek V S atacağız?
Aldım hemen kürümü aldım.
Görmedim bakayım. Ya bir dur.
Ne oldu aşkım sen niye yürüyemiyor?
Kaçtım.
Ee, nereye kadar kaçacaksın?
<laughs> Kaçıyorum. Ya.
Yedin kiti yine.
Ya kıpırdayım.
Bak manan da silindi.
Ya.
Bam güm çat pat diye öyle ölürsün işte. Biri sana daldığında panik olur mu? Ha, yapmak yerine ne yapman gerektiğine bakacağız. Ben şimdi wolf atmayacağım, çok vurmayayım.
Hiç de öyle yapmıyorum.
Tamam. Bak şimdi sana kit attım, yedin. Tamam şu an sana dalıyorum. Yapabileceğin tek şey pot bas, pot aşkım bas, bir bir aban heal kaldır. Bak ben elini düşürüyorum seni, görüyor musun? Bak düşüyor.
Hı hı.
Abanacaksın ki düş. Bak aha bak öldüremedim. Tam öldürüyordum. Aha bak bak görüyor musun?
Oho.
Şimdi beş olmuş daha.
E sen şimdi naneyi yemedin mi?
<laughs> Ya, ya yemedim.
Ha?
Tamam al.
Ha, sana işkence çektireceğim böyle. Böyle uzaktan beşli ok atarak keseceğim.
<laughs> Sıra bende. Sadece kol bas. Kitabım bitmesin senin böyle. Ya atma atma. Ben de diyorum sıra.
Niye yavaş yavaş yürüyorsun? Niye böyle yürüyorsun? Niye böyle yürüyorsun?
Malın biri bana şey atıyor çünkü.
Ah. İmdat!
Ya yeter.
Kaçamıyorum.
Bende bende.
Keserim. Canım.
Ya sıra bende.
Ne? Değersin orada kalırsın.
Ya sıra bende, Allah'ın cezası.
Gel kes.
Buraya gel.
Hadi gel kes. Niye kesemiyorsun? Neredeyim?
Ya.
<laughs> Hop buradayım. <laughs>
Nasıl taktiği buradayım?
Nasıl yapıyorsun onu?
Devam edelim. İlk, ben ilk ikisinden drop alamadım.
Dur ben ekse geçmemişim ki. Dur bir geçeyim.
Yine bir şey atmadı ya. Arkadaş.
Bir şutumuz var bir tane.
Ha. Bus lan o.
Ay aklımı çıkardın ya.
Ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Aha. Hayda, Old Ski attı. Aşkım Old Ski belt attı ve benim kullanacağım bir item bu.
Ne?
Para eden bir item.
Hayırlı olsun.
Vallahi diyorum. Bakalım kaç para ediyormuş hemen hızlıca. Temiz altı M. yedi M.
Güzel.
altı yedi M arası tertemiz.
Güzel.
Son boss'umu kesiyorum. Haydi. Atmadı bir şey. sekizde bir. Ama o da Allah'tan iyi bir şey attı.
Ya. Hep aynı şey düşüyor.
Atmadı mı? Yine mi atmadı?
Atmıyor.
Yasuo da son boss'unu kesiyor. Bakalım inşallah bu sefer bir şey atar. yedi tane mi girdin aşkım? yedisinden de bir şey alamadı.
<laughs>
Alsın da o heyecan yaşasın istiyorum birlikteyi. Hadi bakalım. Tüh.
Tüh.
Neyse sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Ben bu ablaya aşık oldum.
Bakayım.
Azrail bu abla.
Aşık mı oldun?
Hı hı.
Hemen aşık mı oldun?
Aa! Aşkım baksana çok güzel havalı bak. Gözlerine bak.
Oynamıyorum ben.
Omzunda karga var. Ana, omzunda karga var lan. Delwing aşık oldu, ben değil. Bu adam söylüyor, bu karakter söylüyor.
Bana ne? Bana ne?
Delwing'in adına.
Kıvırma.
Lan Delwing'in adına konuştu.
Bana ne? Derdin sen değil misin?
Hayır bu karakter. Benim adım Alperen. Evet geldik yine M C'ye. on beş dakikadır Yasuo'yu N P C var ya, buna aşık olmadığımı ikna etmekle geçirdim. Gelir misin aşkım M C'yi? Bak şunu al. Tamam. Adı yetmiş level skill görevin adı dümdüz. Skill açmayı da öğrenmiş oldun. iki K buff'ı da açtık sana. E gel Eslant'a gidelim, orada görevleri yapalım. Biraz level alalım aşkım. Al al hepsini al. Falcon, Malcon. Yeni şeyler açılmıştır. Şeyleri bas aşkım. Atak ve defans S C'leri, ağaç S C'lerini. Ciddiye al oyunu.
Hareket halinde basamıyorum.
Ciddiye al, basabiliyorsun.
Hareket halinde bunları basamıyorum.
Atak S C ağaçtan düşen kırmızı mavi görevden gelen I'ya bas. Kaç? Pot bas, pot bas.
Kaçtı.
Ölüyorsun, ölüyorsun.
Tamam.
Kaç?
İçime bir bırakın ya.
Gel şuraya. Aldın değil mi sen? Sayıyorsan da şu an.
Umarım.
Aşkım bakma, yardım et, yardım et. Tek başıma zorlanırım.
Saymıyor bende.
Saymıyor mu? Aşkım niye ben bunu sana söyleyince fark ediyorsun ya?
Bir bakayım dur.
Saymadı işte, öldürdük çıkmadı.
İyi de baksaydın.
Ve ben niye bakıyorum, senin görevin.
Ama aldım ben hepsini. Hangisini attım?
Atamadın. Ölüyorsun, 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 ölüyorsun. Pot bas. Elinim klavyeden çekme. Allah Allah.
Ben de atayım sana.
Eyvallah. İşte bu.
Sus.
Böyle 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 böyle. Mesela adam geldi bizi kovalıyor. Senin kendine kür alman lazım. Ama bana da heal kaldırman lazım. Ama adamlar dalıyor. İkisini aynı anda yapamayacaksın ya.
Hı hı.
Ne yapacağız biliyor musun? Tık sana geleceğim, ben kür atacağım. Ben sana kür atarken sen bana aynı anda heal atacaksın.
Ben sana heal atacağım. Anladım.
Tamam.
Hı hı.
Bana bir heal kaldırır mısın?
Bas. Kırmayın beni.
Kırmıyor seni. Sahtekar. Ben görmüyor mu sanıyorsun?
Ya atamıyorum işte. Öldüm lan. Ha, ne ara öldüm?
Aşkım A C ve buff bitiyor lafından ne anlıyorsun? Bir takip etsene. Bak, ikimiz de D B yedik. Şimdi toplu C C al. Aferin. Kür kaldırıyorsun, zehir kürü kaldırıyorsun. Heal atıyorsun, toplu C C alıyorsun falan. Yılansın.
Moralimi bozmasan yapabiliyorum.
Ne yaptım yine ya? Motivasyon kaynağı olmaya çalışıyorum. Moral veriyorum.
Sen motivasyon kaynağı olamıyorsun.
Dur, R P R yaptım, geliyorum, yardım edeyim sana. Patlamamışsın.
seksen dört aslında ama niye çok azdı?
Tamam. Ne yazdı?
Çok az şey bırak.
Niye acaba? Düşün bakalım.
Hayır bitmedi, baktım.
Hı hı.
Ya bak. Ya bak sinirleniyorum ama böyle olunca.
Beni canıma susattınız.
Sinirlenmeyi devam et.
İkisi de ikisi de basılı neden?
Kür al kendine, kür.
Ya bana inanmayınca sinirleniyorum. Seni sevmiyorum.
Ağlıyor mu?
Sevmiyorum.
Seveceksin.
Bunun şeyi ne? Okçu mu?
Hı hı. Görmüyor musun aşkım elindekini?
Gördüm. Asas mı diyecektim ya.
Asas bıçak tutuyor, okçu. <laughs>
Tamam ya.
Bunu da bitirdik. Ben level de aldım. Bomboş C Z. elli kişi var şu an.
Tamam geliyorum.
Hadi. Ee, S G dönelim ya. Gel şuradan düşelim. T V S C basılı değil mi? Gel burada A O Ç dönelim. Gel gel A O Ç dönelim. D C flashlarını aban. Biz burada A O Ç ne atıyor biliyor musun? Buz. Başladım ben.
Ya.
Aha, buz atıyor.
Malis'e gerek yoktu sanki.
Atacaksın atacaksın atacaksın. Yok atacaksın atacaksın.
Atacak mıyım?
Dalacaksın sonra. Hiç bekleme, dal.
Tamam.
Hayır.
Ay nereye gittin? Ben ona devam etsem ne olurdu?
Tek başına iki tane kesmeye çalışacağız ayrı ayrı. Başı tek başımıza. Ne gerek var?
Aha geldi ilk buz. Bu bir. Daha geleli iki dakika oldu. Aşkım busumuzu aldık. Hadi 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 devam.
Yuhu.
At.
Bekle.
Şu kafasına koydum bak böyle.
Tamam.
Neyse bir tane busumuzu aldık.
Neredesin?
Town atıyorum. Town'dan belki düşelim. Buff'ları sildim. Ee, sen tazelersin.
Sana gerçekten sinirlerimi bozdu.
Hızlı. Hızlan.
Bozma, sus.
<laughs>
Sen kendine bak.
Yürü.
Sen çok terbiyeli sanki.
Kalk.
Kaybol ya.
Hazır ol.
Üf.
<laughs> Vurma. Oo, burada parlayan bir abimiz var.
Neredesin yine de?
Niye bırakmış reisimiz? T G boş gel. Şeye basalım ya. Ben şeyleri bas. Atak S C'lerin, at, ağaç S C'lerine bassana aşkım. Atağını artıracak. Rahat rahat döneriz. Defansını artıracak. Karus var ileride.
Eyvah.
Mastodon dönüyor. Bize bulaşır mı bilmiyorum.
Niye bulaşmasın?
Yani farm atmak istiyordur adam belki. Kırmızı pot bas durmadan aşkım. Bir tane asas var ileride. Dikkatli ol. Gelmedi buraya.
Tamam.
Canını takip et aşkım ya.
Ediyorum.
Etmiyorsun.
Olmuyor bazen.
Sana hiç Transformers şey attı mı ya? Bana bir tane bile atmadı. O kadar kestik. Hala atmıyor ya. Aa, bir tane attı. Gel dön.
Kaçayım mı?
Aşkım ben dalıyorum ona.
Dalma.
Ah be, çalamadım. Kesti reis. Mezar atıyor bir de üzerine. Biraz daha zor ölür bu ama bunun drop atarsa güzel droplar atabiliyor yani. O adama ben yardım ettim ya Karus'u kesmesine.
Hı hı.
O bana bilenmiş olabilir. Buraya gelebilir ha.
Karus mu?
Aha, o yüzden gözünü dört açıp. Kaç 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 kaç.
Kaçayım mı?
Tam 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 tam. Cam potu bas. Tam atmaya çalış.
Sen de sataşmasaydın.
Nasıl sataşmasaydım ya?
Karus.
Başka kıp ekip geldi. yedi kişi geldiler.
Oha.
Büyük o adamın arkadaşları da olabilir. yetmiş level olduğumuzu bilse. Ee, ne yapalım? Aa, ağaçlara gidelim mi? Ağaçta bak keyif almıştık. Dur dur bize vurmayın diye C C C yapıyorum.
Karuslara mı?
Hı hı.
Bana vurmayın.
Tamam eyvallah.
Ne oldu?
Vurmayacaklar galiba.
Yaptı mı onlar da?
Aa şey biri malis attı bana, dur bakayım. Gel şunlara dönmeye çalışalım biz. Abi bizim günahımız yok diyelim. Hile mi? Şunu kesin be abiler be. Evet hile. Bak hile dönüyor buraya. Yan yana dur. Yan yana dur. Geliyorlar. C C C yap. Bize vurmayın abi. Aa bak vurmadan geçiyorlar yanımızdan.
Hop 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 hop. <laughs>
Yani Karus dolanıyor. Dikkatli ol. Anlayayım.
Nerede dolanıyor?
Dalmayacağım ben ona. Hah. Hah şöyle ya. Hileyi kes amına. Aa hile değilmiş ki.
Kesti mi?
Aa.
Ne?
Bu ya.
Ne?
Samanın içine saklandı.
Hile mi?
Kesek şunu diyor. Siktir git. Hiç utanması da yok anasını satayım. Karakter yoksunları ya. Bu gerçi oyunun geldiği hale bak. Karus adamı kesmeye geldi aşkım. Adam şu bak. Saman var ya bak şu.
Hı hı.
Onun içine saklanıyor. Hileyle.
Aa.
Gel bir de keselim diyor Karus'u bana bizimki. Şu rahatlığa bak adamlardaki ya. Ha yazıyor bir de hala. Utanman olsun biraz.
Ayıp be demiş bile.
Bir de yardım istiyor benden. İyi diyor. Allah bin belanızı versin. Ben başka hiçbir şey demiyorum.
E bela okuma.
Benim, benim hakkıma giriyor aşkım. Bak biz hile mi yapıyoruz? Elimizle oyun oynamaya çalışıyoruz. İnşallah kesemez. <laughs> Tek yiyordu vallahi. Kosfur karısı kesmeye çıktı. Adam bir koydu. Master'ı patladı adamın. Vur lan. Vur lan. Vur lan. E kendi adamıma vursam vuracağım ha. Oyun öyle bir şey olsa keşke. Yazık ki adam öyle güzelce çar dizmiş, item dizmiş.
Hı.
Dandik şeyi kesemiyor. Hileden dolayı. Bak bir de kesiyor adamı. Kesti de.
Be.
Yemin ederim kesti. Mezar atıyor bir de üstüne. Aa M S düştü bana. <laughs> Aşkım evet.
Sana mı düştü o?
Bana denk geldi. Kos gel gel bap atayım sana diyor. Evet dostlar, kız arkadaşıma Knight Online öğretiyorum serisinin sonuna geldik. Seriyi beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoya beğeni atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Videoların devamını bekliyorsanız, yeni seriler istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki serilerde görüşmek üzere.